İzmir'de koronavirüs salgınında son durumu ve sağlık çalışanlarının koşullarını İzmir Tabip Odası Başkanı Prof.Dr.Funda Obuz değerlendirecek. Funda Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Funda Hanım, İzmir'de son durum nedir?
Son durum, İzmir'e özel vaka sayısını bilmiyoruz. Ancak sağlık çalışanlarıyla ilgili derleme yapmıştık ve dün bunu açıklamıştık basına da. 266 sağlık çalışanı COVID-19'dan etkilenmiş görünüyor. Bunun 106'sı hekim, 82'si hemşire olmak üzere. Diğer kısımları da yine açıklamıştık tek tek personelden diğer sağlık çalışanlarına kadar devam ediyor. Geçtiğimiz hafta, bir hafta önce 111 bu sayı giderek arttığını görüyoruz. Yani bu bize gösteriyor ki sağlık çalışanları oldukça fazla etkileniyor bu süreçten. Kişisel koruyucu ekipmanları giderek daha artırılıyor fakat nitelik ve sayı olarak her gün yerine konması gerekiyor bunların. Onun temini çok önemli. Yine sağlık çalışanlarına düzenli test yapılması konusu çok önemli. Bunu sürekli vurguluyoruz. Haftada en az bir kez pandemi polikliniği, kliniği, yine aile sağlığı merkezlerinde hastayı karşılayan hekimler olarak sağlık çalışan haftada bir testten geçirilmesini talep ediyoruz. Ama bu henüz gerçekleşmedi. Buradan da duyurmak istiyoruz bu talebimizi.
Sayın Obuz, dediniz ki ekipmanlarda bir gelişme var ama yeteri düzeyde midir? Özellikle sürekli yenilenmesi gereken maskeler ve giysiler konusunda nasıl bir prosedür işliyor?
Tabii. Evet, evet. Şimdi yerine konması gerekiyor. Çünkü çoğu bunların disposable atılan malzemelerdir. Önlükler, maskeler öylesine. Bunların yerine konması gerekiyor. Yapılan bir anket çalışmasında sağlık çalışanları arasında hala eksiklikler olduğu belirtiliyor. En çok da siperlik ve gözlük konusunda ki bu çok önemli. Çünkü pandemi dışındaki servislerde, polikliniklerde çalışan meslektaşlarımızın da son zamanlarda enfekte olmaya başladığını görüyoruz ki bu da çok önemli. Yani sadece COVID-19 hastalığıyla ilgilenen bölümler değil, artık diğer bütün bölümlerin de çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü popülasyonda sayının arttığını biliyoruz. Zaten artık sokakta da maskeyle dolaşıyoruz. Hiçbir sağlık kurumunun içinde de maskesiz dolaşılmaması gerektiğini de tekrar vurgulamak istiyoruz buradan.
Evet, virüs kapan sağlık çalışanlarının tedavileri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Durumları ağır mı?
İzmir özelinde söyleyecek olursam durumu ağır olan çok fazla meslektaşımız yok. Örneğin iki hekim şu an yoğun bakımda tedavi görmekte.
Bir kısmı ayaktan tedavi ediliyor ve evlerinde izleniyorlar. Biliyorsunuz 14 gün izolasyon var pozitif çıktığında testiniz. Şöyle bir sorun var yalnız. Sadece hekimler, sağlık çalışanları değil, aslında bütün bu şekilde tedavi gören hastalar için önemli bir şey izolasyon problemi. Evde kalacak koşulları uygun olmayan, bulaştırabileceğinden şüphe duyulan durumlarda ayrı bir yerde kalması çok önemli. İşte bunun için yerler ayarlanmalı, ara yerler. Yani hepsini hastanede tutmak mümkün değil. Bunun için biz hem yerel yönetimlere hem de diğer Sağlık Bakanlığı'na ve ilgili kuruluşlara buradan çağrı yapmak istiyoruz ki ayakta geçiren hastalığı ama COVID pozitif olan kişilerin izlenmesi ve orada izole olabilmesi için. Bu çok önemli.
Peki,
Özellikle sağlık çalışanları için bu ihtiyaç son günlerde önemli bir sorun olmaya başladı.
evet, çünkü dediğiniz gibi evlerine gelip ailelerine, yakınlarına bulaştırma riskleri de olabiliyor.
Evet.
Peki bu konuda yapılmış olan bir çalışma bugüne kadar hiç yok mu yoksa yetersiz mi?
Tabii ki var. Yani şu an İzmir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, İl Sağlık Müdürlüğü'nün de bulduğu bir takım gösterdiği yerler var. Ancak sayının gittikçe arttığını biliyoruz. Bu sadece sağlık çalışanları için ayrılmış özel yerler vardı ama artık tüm halkın bu şekilde evde kalamayacak koşulları uygun olmayanlar için de böyle yerlerin ayarlanması gerektiğini düşünüyoruz. Daha önce gündeme gelen sahra hastaneleri vardı ya da ismi başka bir şekilde de yine kullanılabilir bunun. Ama bu şekilde ara dönemde izlenen, daha hafif bulguları olan veya bulgusu olmayan kişiler için ayrılabilir bu tür yerler.
Peki Profesör Doktor Funda Obuz, çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.